O da aslında
Evet arkadaşlar. Ya biz Hollanda ve Almanya'da şu an saat kaç arkadaşlar? Oldukça normal bir saat. Amerika'da, Kanada'da, Almanya'da, Hollanda'da insanlar bu saatte daha yeni yemek yiyor oluyorlar. Tamam mı? Onlar için yaptığımız için bu geç bir saat, tam tersine erken bir saat. O yüzden hemen yanlış algıladığınız şeyleri tak diye buraya yazmayın. İşe yaramıyor sanki çünkü şey yani buraya böyle şeyler yazmayın lütfen. Biraz dikkatli olun. Evet, Almanya'dan bir şey, çok küçük bir yer arkadaşlar. Evet, Almanya'dan bir yerle konuşalım. Evet, bu saat erken bile arkadaşlar yayın yapmak için. Bir video yapmak için. Bu videoya kim vesile oldu? Ankara Tıp'tan yeni mezun bir hekim arkadaş arkadaşlar. Ha, Hollandaca öğrenmek istiyormuş. Şu an Hollandaca bilsem Hollanda'da olurum falan gibi şeyler söyledi. Ben de çok iyi tanıyorum yani uzun süredir hani zaten telefonlaşıyoruz falan dedim. Hani amacın Hollandaca öğrenmekse çok kolay yani. Hiç zorlanacak birisi de değil. Çok zeki bir çocuk, ben biliyorum. Aslında o istemeyerek tıp okumuş. Yani matematiğe, fiziğe meyilli bir insan. İşte yani isterse öğrenebilir yani benim arkadaşım. Yani hepinizden daha avantajlı aslında öğrenmek adına ama işte sürekli yanında birileri var. Yine bir arkadaşı vardı bu hukuk mülkiye tarafından arkadaşlar.
Ya Bari bölgesel başkent, biraz kalabalık olabilir. Ama o bölge güzel genel olarak yani. Apulya, Puglia. Yani çok turistik yerler var. Çok biraz hafiften Yunanistan'a da benzeyebilir yani. Hırvatistan'a falan. Yani benim İtalya'daki favori bölgem değil tam olarak ama güzel bölge yani. Biraz mutfağıyla zeytini işte bayrağında zeytin sembolü olan bir yer. Güzel memleket yani. Öyle dediğinde arkaya acaba yani Portofino'yu mu koysak? Hiçbir yeri Portofino kadar beğenmiyorlar arkadaşlar. Evet, Bari olabilir yani. Olabilir olabilir yani, niye olmasın ki? Ekleyebilirsin. Sorun değil yani. Evet. Güzel memleket yani. Tatil yaparak öğrenmek lazım ya. Biraz önce tanımadığım bir grupla da konuştum bu konuyu da arkadaşlar. Gezmek de bir öğrenme şekli. Böyle algılamanız lazım. Burayı kapatacaklar birazdan arkadaşlar. Burayı değil her yeri kapatacaklar. Yani tabi dondurma da yemediğimize göre bu soğukta dondurma mı yenir? Hava harbiden serinledi arkadaşlar. Abi Hollandaca her açıdan kolay bir dil işte. Ondaki üşengeçlik ya bu. Çok zor bir okulda okumuş ya. İşte sürekli sınava giriyor bunlar. 3 saat, 4 saat. Yani bunların sınavlar 4 saat sürüyor. Çok uzun sürüyor ve yorucu yani. İşte psikolojide burnout dedikleri şey, adamda yorgunluk var. Yoksa Hollandaca zor bir dil değil yani. Evet arkadaşlar, insanlar bildiklerini unutuyorlar. Eğitim sistemi çarpık biraz. Yani bu kadar insanları yormalarına gerek yok aslında. Biraz abartıyorlar sanki, değil mi arkadaşlar? O kadar baskı yapmalarına gerek yok yani.
Olacak olacak, kütüphane gibi yerden bayağı güzel bir ders planlıyorum bugün. Biraz yani çünkü o kütüphane de ne kadar sürecek bilmiyoruz. Yani şu anki yaşıyor haliyle kütüphaneyi bir işlevsel hale getirmemiz lazım. Yani oradan kütüphaneden video yapacağım bugün. Yani bayağı ciddi ciddi planlıyorum. Şu an telefon şarjı problemi de yok çünkü bu akşam bir misafir vardı. O yüzden video yapamadım. Telefon şarjı var yani, o yüzden bugün rekor sayıda video yapabilirim bu akşam arkadaşlar. Bir tanesi de biraz önce çıkmış, geç saat diyor. Halbuki bu saatten önce hiç kimse, yani bu saatten sonra yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu belki de en erken saat olması gerekiyor. Çünkü Hollanda ve Almanya'yı düşününce yani Amerika, Kanada, Brezilya, Brezilya'dan da çok izleyicimiz var. Tayvan, Çin, yani onları da düşünmek gerekiyor. Onlar kibarlar. Biraz bilginin kıymetini anlamışlar. Dünyanın öbür ucuna gidince, tamam mı? Yani dünyayı gezen bilginin kıymetini anlıyorlar arkadaşlar. İşte o yüzden böyle adam gelmiş bu saat geç diyor ya, komedi. Gülünecek bir durum yani. Bu saat nasıl geç oluyorsa. Ha, sanki erken saatte video yapalım da troller içine etsin değil mi? O muhabbet arkadaşlar. Biliyorsunuz ne kadar erken yaparsak o kadar çok troll oluyor. Logaritmik bir şekilde artıyorlar yani. Evet, bu saatte kaynatamıyorlar ya, herkes ciddi oluyor. İşte o yüzden itiraz ediyor muhtemelen. Neyse. Hoş bir şey değil yaptı neyse her kimse. Sonra bir daha yazmadı arkadaşlar. Ya harbiden gerçekten bilgi odaklı yani öğrenme isteği olmayan insanlar hiç yazmasın ya. Gerek yok yani burada. Ciddi ciddi öğrenmek isteyenlere de engel oluyorlar. Evet Kaan, bugün rekor yok gibi görünüyor şu an için. Yani dondurma yenir mi bilmiyorum. Donduymacıya gitsem de gitmesem de donduymacıyı sen biliyor olabilirsin. Donduymacı Hukuk Fakültesiyle yan yana. İsmi de Lipa hatta. Dondurma bu saatte soğuk olabilir yani. Çok kibar değil buranın dondurmacısı ya. Bahçeli evlerdeki iyi de genel olarak. Sim seansından sonra video yapabiliriz arkadaşlar. Bol Almanca, İngilizce, cici cici kitaplarımızla karşınıza çıkacağız. Burada da Peter Pan falan var ama ya şu Küçük Prens'i bir defa her dilden değil mi arkadaşlar bir okumamız lazım. İsveççe, Almanca, Hollandaca. Şu Küçük Prens'i aradan çıkaralım, sonra Alice in the Wonderland. Yani bir 50 kitap okursanız hiçbir dilde probleminiz kalmaz. 49 işte Almanya'nın telefon kodu. Ya da şöyle düşünün. 40 eksi 9 Hollanda 31. 40 artı 9 Almanya.
40'ın kendisi Romanya arkadaşlar. Telefon kodu olarak. Yani 40 artı eksi. O artı eksi de kişiden kişiye değişir. Bence 40 kitap okuyan yani o dilde iyi birisidir artık. Yani 40 tane kitap devirdiyseniz artık Hollandaca mı Almanca mı? O yüzden yavaş yavaş okuyun işte. Seçtiğiniz, beğendiğiniz, çok herkesin tavsiye ettiği kitapları okuyun. Dillere dair bir probleminiz kalmasın. Neyse, Kaan'dan aldığım cesaretle bugün rekor sayıda video yapacağım. Kütüphane gibi yerden muhtemelen troller olmayacak. Herkes güzel sorular soracak. Cici cici sorular soracaklar. Ve cici cici videolar yapacağız arkadaşlar. Bugün cici videolar günü olacak. Başarılı olacak bence. Yani bu arada ya Çin'de çok popüler oldu arkadaşlar bu şey olayı. Çin derken Çince bilenler de diyebiliriz. Yani ne bileyim. Ya şu çok dil bilme olayına onlar iyi yaklaşıyor. Çünkü düşününce ana diliniz Çince ise ikinci bir dil öğrenmeniz hayli zor yani. Düşünsene 125 bin tane karakter var. Yani adamlar kendi dillerini öğrenmekle meşgul. O yüzden insanların çok dil öğrenmesi Çinlere garip geliyor arkadaşlar. Çince başlıkla short yayınlıyorum ya, onlar rekor kırıyor arkadaşlar. En çok izlenenler şu an Çince başlıklı videolar. O yüzden önümüzde bir engel kalmadı. Çok izlenmek gibi bir derdimiz yok artık. Hani Çince başlıklı videolar, Arapça, Hintçe her tür video yayınlıyoruz arkadaşlar. Oldukça başarılı yani. Neyse, teşekkürler. Have a nice day. Bye.